Arkadaşlar bugün yeni videodayım ama bu hileli Brawl Stars. Şeyle oynuyorum. Adı neydi? Bay Hamburger'le.
Ben yapamıyorum.
Bay Hamburger kanalımda abone olmayı unutmayın.
Benim internet gitti.
Benim kanal Toprak Bir Kral. Var da ben 100 abone olduğumda Brawl Stars'tan Gold Kral çekişi. 25 TL'lik. Hadi şimdi VS atıyoruz. Colette'le. Kanalım 100 abone olduğunda
Colette'le vs yapıyoruz.
25 TL'lik kod vereceğim Brawl Stars'tan. Hani dur. Aç. Şimdi videoya başlıyoruz.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Oğlum ya güzel güzel oluyor ama o da.
Heyecanlanma. Oo. Niye o aldım bilmiyorum.
Annem benim yandım, telefonu yanıma getir o zaman, tamam mı?
Dur. Dur bekleyin bir vurma.
Ama
Ayağım vurma.
Tamam başla. Bak ama arkadaş hiç yapmadı mı? Ben dur dedim durmadı.
hoppala.
Şimdi bitti nasıl?
Oğlum Colette çok güzel ha ultisi. Ama Colette zor ya. Mesela ben şu anda 100 canla anca öldürürüm.
<laughs> Ya 5-0 çünkü annem telefonu almaya çalıştı.
Hoppala.
Bu sefer seni alacağım dostum.
Ya. Hoppala. Seni götürdüm. Çarşı pazarına hem de. Öldürdün mü? Lan! Beni götür. Bekle sen bekle. Hoppala.
Dur. Lan.
Hop. Çok güzel öldürdüm ha.
Tamam aldım ki yine de. <laughs> Haha.
Evet.
Oğlum bir öldürmüyor bu.
Ya! 9-9. Hayır, ölmek istemiyorum.
Bah.
Yaptıklarımdan pişman değilim, hala aklım yapmadıklarımda.
Bak. Oğlum bak bir kere alayım lan.
Ne olur bir kere alayım ya. Vallahi sadece bunu öldürmek istiyorum. Hayır ya, berabere kaldık ya.
<laughs> Şimdi Mortis vs. Arkadaşlar kanalıma abone olun.
Tamam.
Mortis.
Evet, benimkinin adı Bay Hamburger. Linki koyardı ama link koymayı bilmiyor.
<laughs> Çünkü biz...
Morty.
Aynen Mortis ben aldım. Hazır.
Ben Almayacağım.
1000 abone olduğumda 25 lira kod dağıtıyorum Brawl Stars'ta. Oh yeah, çılgın güç kulübüme de gelmeyi unutmayın.
Abi sadece Brawl Stars'a yatırmayacaklar ki.
Ha?
İsterlerse Roblox'a yatırırlar.
Evet, istediğini yatırırlar.
Oğlum zaten Brawl Stars'a 25 TL kod yatıranı da ne bileyim.
<laughs> Sen yatırmıştın bir kere.
Ben Roblox'a yatırdım.
Hadi Şerif apartman. Onun öldü mü lan? Ne çabuk.
Ben de öldüm ha.
Malsın, ben ölmedim ki. Dur dur. Hikmet dur. Bekle, sen bana şey yaptın. Bak dur. Hikmet bak. Sen bana şey aç dedin ya. Görüntü aç dedin. Bana ne? Oynamıyorum.
Tamam.
Gel öldüreceğim, bana ne? Ben öndeydim.
Hayır.
Bittin oğlum sen, bittin.
Anam.
Sen bittin oğlum.
Mortis Pro'su.
Ne Morse burası mısın lan sen?
Yes.
Ya he he ya.
Mortis daha pro.
Abi niye donuyorum?
Arkadaşlar burada aynı videoyu bana da çektik. Ama ben de kayıt gibi durdu durmadan. Ben tabii onun toprak gibi hemen atmayacağım. Ben montajlayacağım şu anda. Bu video bitsin, ben montajlamaya geçeceğim. Ama yarın montajlayacağım.
Ay öldüm.
Ben
Himmet Allah'ını seviyorsan bir kere öldüreyim. Allah'ını sev. Tamam kazandık.
Allah rızası için bir kere öldür.
Hayır lan. Direkt.
Neredesin? Sol taraftasın. Çık. Ama çok taraftasın. Hayır.
Hı? Bak havada yakalayacağım.
Ben kazandım arkadaşlar. Ben kazandım. Oley, ben kazandım.
Ben... Bak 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 zafer.
Ben kazandım. Yes. Şimdi bir karakter ben seçeyim.
Hadi. Seç.
Emz.
He?
M.
Oo değişik karakter. Ondan Leon seçten yoksa.
Hayır, M. Tamam hadi Leon.
Leon. Bu arada benim Leon çok kupa alırım aklını.
Geldi git. Hazır.
<laughs> Lan aksesuarı seçmeyi unuttum ve yıldız gücünü.
Aa ben de unuttum lan.
Lan!
Ben Leon aldım.
Ya he ya arkadaşlar bu hile.
Yo cidden ben de Leon.
Ya ben saymıyorum ya.
Ya oğlum bir kere işte ya.
Tamam ya ben de öldüreceğim o zaman. Sana ceza, öldürme cezası.
Ya. Ne ya? Ya oğlum arka tarafta düştüm biliyorum.
Olabilir. <laughs> Boş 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 boş.
Ya ben olmadım biliyorum. Tamam şimdi işte ultim oldu. Bu arada Emz daha güçlü.
He he. Ya he he.
Emz'in şeyi daha güçlü.
Da. <laughs>
Ay ya nasıl oldum onu ya. Git lan buradan.
Alırsan yükselirim. Ne oldu? Nasıl peyce getirdim?
Ya kafayı yemiş, silah bıçak çekiyor.
Hadi lan şöyle bir ulti. Ulti doldurursak çok güzel olacak. Evet ultimiz doldurursa.
Ben de doldurdum.
Lan.
Ya oradasın işte gördüm. Hatta şey bile bastım görünmez. Görünmezlik bastıydım bildiydim çünkü ultini gördüm. Ya ultim boşa gitti ya. Bu sefer kesin tahmin ettiydim. Ama ultim dolmadı şu an. Bak gel buraya. Ha, Allah'ım gördüydüm ultimi bastıydım. Ultim doldu. Oğlum bari gel bir bu ultimi harcayayım ya.
Yeah. Yeah.
Yeah, hayır ya kazanıyorsun yine de. Kazandın.
Olmaz lan. Leon al.
Tamam.
Oğlum bak alma var ya videoyu kapatacağım.
Leon Leon değil mi?
Almazsan videoyu kapatacağım.
Tamam. Hangi altın alacağım?
Sen var ki hangi karakter aldın?
Leon almadım. Bak göreceksin.
Mortis aldın lan. Lan Leon almış. Hadi ben seni aldım. Ya bu yalan. He bu da yalan. Neredesin lan? Gel lan.
Yeah!
<laughs>
Yalancı! Yalancı! Yalancı!
Yalancı.
Görüyorum seni şu an. Ay.
Leon Pro'suyum ben. Bundan sonra bir daha Leon atalım. Leon eğlenceli. Gördüydüm çünkü görünmezliğin gözüktüydü. Hayır ya.
Al ona dark, al ona dark.
Ya görünüyor.
L, Y, B, C, L, S, P, L, N, L, M, adamın arası, beni bazarım. O, Y, çılgın.
Ne olmuş lan?
<laughs> Neredesin lan? Lan ben?
Evet, hayır ya.
Alım lan. Alım lan. Şuraya girdin gördüm. Hadi öldürebilirim.
Ya öldür. Hayır, öldürdüm.
Ya Allah.
Kazan.
Şimdi hangi karakter?
Bir daha Leon atalım.
Şimdi hangi karakter?
Leon, bir daha Leon.
Tamam lan. Ha bak bu sefer sen ağlama. Tamam tamam halledeceğim. Abi bir kere öldüreyim.
Eğlenceliydi Leon.
Sonra sen de. Sonra Spike.
Video kaç dakika oldu?
18.
Oha.
Pardon. 11 dakika.
Hı. Ya abi arka taraftakisin çünkü biliyorum hep öyle olacağını.
Hadi bizim mahallede artistik taslayan kim var lan? Ya yalan yalan yalan. Gelmesen kaybedeceğim yalan. Çok malsın. İki tane bak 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 bu doğru bu doğru. Gel lan buraya. Hayır Leon'u nasıl alıyorsun sen?
Ya oğlum ben Leon Pro, aman Leon Pro'suyum dedim ya. Ya. Ya oğlum ultimi atmıştım ya. Gel buraya. Görüyorum olacak.
Aramızda 3 fark var.
Aynen. Bak hadi kazanmak için gelmem lazım.
Kesin burada ya da burada.
Bunu bari yapmasaydım ya. Benim şeyim bitti. Aksesuarım. Benim de.
Onun. Amcallah. Bir kere öldürdüm. Zaten alacağım.
Yok. Hayır.
Neredesin bari onu de, sağ mı sol mu?
Sol.
Ya he he.
Sol o taraftı ya zaten.
<laughs> Şimdi
Şimdi ne?
sen de.
Tamam.
Dur.
Dur aksesuar. Tamam zaten bir tane aksesuarı vardı. Kum fırtına. Aman kum fırtınası alıyorum aynen. Hadi. Heh. Kesin bak kesin almadı.
Yo aldım.
Kesin almadım tahmin ettim bak.
Yo aldım.
Almışsın.
<laughs>
Oğlum bir şey senden aksesuarı neye işe yarıyor?
İkimiz aynı taktiği yapıyoruz ha, aynı.
Ayda.
<laughs>
Aksesuarı bari boşa gitmesin ya. Ya gitmiş ya. Vallahi bir kere vurayım aksesuarı neydi?
Himmet dur. Himmet gelme. Oyundan attı.
Yok önemli değil.
Vallahi oyundan attı. Oyundan attı beni.
O yüzden yalancı daha yeni vurduğunu gördüm. Ya yalan söylüyorsun biliyorum. Yani. Ya yine aksesuarım boşa gitti ya. Sen nasıl bir şeysin ya?
Bak. Bu sefer gerçekten attı.
He. Neyse yine gelin malım çünkü. Mal olduğumu biliyorum.
Bak senin burada canın gidiyor. Ay. Ah.
Neyse.
Yani alacağım. Boş boş. Oğlum ben neydim? Ben öndeyim. O gelsin.
Lan gel buraya.
<laughs>
Aksesuarım kalmadı benim.
Benim de. Ah!
Oğlum ya ikimizin de aynı canıydı ya.
Allah ben niye gitmiyorum?
Oğlum sen kum fırtınasındayken ben senin canını görüyorum ha. Ben seni görüyorum yani.
Oğlum ben gelmeyeceğim çünkü ben öndeyim.
Sıla ben seni görüyorum şu anda.
Ben de seni bak şuradasın.
Evet sen de oradasın işte. Canın gözüküyor. Lan. Kazanmışız. Ben de nereye gitti diyorum bu.
Şimdi Spike.
Ben bu son karakter olsun.
Ama aynen ya, çok uzadı video. Video dur lan, video kaç dakika olmuş?
Aynen.
16 dakika.
Çok.
Hadi dur lan, şey seçmedim.
Ya ben maskeli Spike alacağım ama hangi maskeyi alsam diye düşünüyorum.
Umarım ya.
Tara alacağım ya.
Ha?
Tara alacağım.
Abi Hime sen beni alma. Hime sen beni Spike'da alamazsın.
Aynen ben Spike'da iyi oynayamıyorum çünkü bu iyi oynuyorum. Ama Spike çok güzel ha. Nita mı güzel Tara mı?
Nita.
Bence Nita daha iyi.
Lan!
Ya öyle 3 kuruş yani değiliz.
Sen kimsin de benim alıyorsun? O zaman mal mısın buraya kadar gelecek?
Ne bileyim ya.
<laughs> Kedi dolu.
Ultimi harcamak istedim. Ama Spike çok tatlı ha. Oğlum ben ne ara Spike'la iyi oynamaya başladım?
Spike şimdi alamazsın. Çünkü benim burada şeyim de olacak. Ultim ve nasıl? Hikmet?
He?
Nasıl oldu? Orada bir hilebazlık var ama sanki.
Ana sen daha yeni Nita'ydın, ne ara Tara oldun?
Oğlum işte.
Aa, ölünce de geçiyormuş.
<laughs>
Ben mesela Brock oldum şimdi.
Sen de bir ölse bakalım sen ne olacaksın?
Öldüm bakalım ne olacağım. Sen ne oldun?
Ben
Ben Brock oldum. El Primo oldum.
de Colt oldum.
Aynen.
Hadi gel bakalım. Şimdi sen ne olacaksın?
Ben öndeyim ki ben niye geliyorum? Oğlum sen Spike'ı yenemezsin dedim ama iyi gidiyorum. Spike'ın ultisini atarsan diken çıkar. Uni gani gari. Öyle bir şey var. Aa, El Primo'yum ben. Ve ben kazandım.
Ben neyim? Nita.
Ben kazandım, hani sen kaybettin. Hani ben kazan. Aman hani sen kazanacaktın.
Şimdi Crow. Şimdi Crow. Himmet sen Crow'la alman imkansız.
Olmuyor. Bu son Olsun Crow. Ben çünkü başka oynamak istemiyorum.
Değil mi? Sen beni kural alman imkansız. Bunu biliyorsun.
Toprak bu son olsun.
Ha. Şimdi sen biliyorsun kural alman imkansız. Bildiğin için.
Ama oyundan attı.
He he. <laughs>
Cidden diyorum.
He he.
Sen acaba hangi aksesuar aldın?
Yalancı hani atmıştı. <laughs>
Ya. Aksesuarım boşa gitti.
Allah Ekber Allah.
Ne günahım. Ya aksesuarın olmasına bir çizik kaldı ha. Hadi gel bir tane vurayım da aksesuarım da olsun bari.
Hayır.
Heh. Ya kaçmasana, bir kere vuracağım ya.
Aksesuarın ununu.
Ben Crow'la iyi oynayamıyorum.
Oğlum sen benim kuralı bildiğin halde geliyorsun. Onu beynine sok.
Öldüm ben de.
He he. Oğlum bak çok iyiyimdir ben kuralla.
Bir kere daha vurayım.
Mekan Mustafa gibi geri geldi ama aldı şimdi. Ne?
Kaçamazsın kazanacak. Büyük ihtimal sen kazanacaksın çünkü ben oynamayı bilmiyorum Crow'la. Crow'la oyun ben. Ama ikimiz öldük.
Oha video 20 dakika olmuş.
Neyse bu son olsun. Sen kazandın yani. Bravo.
Oğlum sen çok eziksin kuralla.
Aa oğlum iyi değil, aramızda 4 fark var yani. Az mı?
Lan lan. <laughs> Alıyordun ha. Tamam hadi arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yani benimki de doğru ben.
Evet ve videoyu bitiriyorum. 100 abone oldum, Gold'la çekilişi. Oha 20 dakika oldu, hadi bay bay.